Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımızdan yepyeni görüntüler getirdik arkadaşlar. Bir zamanların sevilen dizisi Selena'dan yepyeni görüntüler. İşte arkadaşlar, Selena'nın minik oyuncuları Leyla ve Nazlı karakterine hayat veren iki oyuncumuz yıllar sonra bir araya geldiler. İşte bu bir aralıktansa fotoğraflarını sevenleriyle paylaştılar. İşte arkadaşlar, çocukluğumuzun sevilen minik oyuncuları yepyeni görüntüleriyle e, bizleri eskiye götürdüler. İşte sizler için şimdi de arkadaşlıklarını devam ettiren Selim ve Nazlı'dan, Leyla ve Nazlı'dan birbirinden özel görüntüler videomuzda bulunmaktadır. İki sevilen arkadaş birlikte buluştular ve Emre Altuğ'un konserine gittiler. İşte bu tatlı görüntüleri de Instagram hesaplarından paylaştılar. Tabii ben de e, sizleri eskilere götürmek için iki sevilen oyuncumuzun yepyeni görüntülerini paylaşıyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.